Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız. Abi çok korkunç ya. Demek arkadaşlar. Normalde bir girelim. Haydi girelim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. beş aboneye doğru yolumuz var. Şu bildirim sesini de bir açın ya. Abo. Ya kim bana bu oyunu? Üf, yine gel. E ne yapacağız? Şu an geldik. Burada ne diyor? Ya diyor burada. Bu ne la? Ananı avradını ses yaptık. Ses yaptık. Heh. Ee, hep bu odada mı duracağız? Bu ses ne lan? Çüş. Gel içime gel. Sesi biraz kıs lan. Ulan daha çıkmadan geliyor. Sopaya bak ya. Ya ben buradan nasıl çıkayım ya? Alt katta herhalde ya. Aha sıçtık. Gelme. Ya kardeşim bir git. Allah Allah. Vay arkadaş çattık ya, odadan çıkamıyoruz. La oğlum bir dur la. Sanki görüyor bizi. Ha şimdi mi görüyor? Magi. Seni görüyor mu diyor, bir şeyler diyor, İngilizcemiz de yok. Ay arkadaş. Aha. Abi. Bak çattık kafaya. Şu yatağı bir hemen bir fırlasam. Abi çok korkunç. Çıkın ya, korkanın çocuğu olmaz. Nerede la bu? Ana.
Aha geliyor vallahi. Ekmeğin çarpsın geliyor. Ya hemşerim bir git ya. Vallahi sinirim bozuldu. Bu oyunu biz nasıl bitireceğiz? Bitirmezsek... Bismillahirrahmanirrahim. Gelme. Gelme. Allah'ım bakıyor. Abi yok. Görüyor musun? Delireceğim. Abi yok. Kadın baba orada bekleyecek bak şimdi. Ha, bir daha gelmezse. Geleceksin değil mi lan sen? Gelecek o gelecek. Abi ne yapalım? Abi sinir krizi geçiriyorum. Baksana abi böyle oynayınca kafamızı mı görüyor? Bak böyle oynayınca geliyor. Allah Allah. Ya. Üh. Hemşerim senin kocan mocan hiçbir şeyin yok ya. Bir git. Çık ulan bir hayatımızdan. Allah ya. Ya kardeşim bir çıkart be. Ekrandan uzaklaş. Bu ses niye geldi ki? O kalbim kopuyor. Lan Granny bir bırak bir dolaşak la. Baba gülüyor bir de. Manyak karı. Bak. Evet yine bir tane kapan. Gel. Yürü yürü yürü. Eve bak ya. iki bin yıllık ev. Kaç birader kaç. Bu ne lan? Ya. Ne oluyor? Allah Allah. Ne kadar korkun. Ben bu Granny'yi bitireceğim. Korkanın çocuğu olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet yine aynı yerde uyandık. Arkadaşlar şimdi ses yapmamamız lazım. Şimdi aç şu kapıyı abi. Aç aç aç. Şunu da aç. Aha aç. Deli karı nerede? Deli karı. Oğlum üst katlardan çıkmasın mı?
Abi böyle bir yere geldik. Karton. Açıyor muyuz? Ee açtık. Ee birader. Bu ne de böyle bir şey var. E tamam. İttirecek miyim ben burayı? İttirdim. E bebek var burada. Ne kadar güzel. Çıkalım bari buradan. Bu kim? Bu niye geldi? Attım şimdi bebeği. Lan bu bunun bebeği mi? Allah Allah. Şimdi bıraktım. Abla selamünaleyküm de beni bir sal. Çattık kafaya. Bu ne? Biz buna ne yapacağız? Kendi takıl, takılı şeylere bakıyoruz ya. Gel. Abi bu ne ya? Şimdi dört dakikada. Ya hemşerim bir yürü git. Bir göstermeyelim bir kendimizi abi. Bu ne ya? Evin her tarafından sesler çıkıyor. bin dört yüz. Kendisi gibi evi de yaşlı. Birader ben tam anlamadım. Ben bunu bitireceğim ama. Biraz sabır verin bana. Ben bitireceğim. Ya bak gitti kapan koydu ya. Oha ya, kapanları döşedi adam ya. La bir yere git. Sakat ya. Bak bir. Yine buraya bunu koydu ya. Ya ben ses yapmıyorum ki. Lan ben nerede ses yapıyorum? Karıya bak ya. Şu karton. E duralım da. Çüş. Allah Allah. Lan bu karton nasıl içeriye sokabildi? Hemşerim tamam bir yürü git. Korktum lan. Hemşerim bir yürü git. Allah rızası için ya. Zaten karanlıkta oynuyorum burada. Gitti mi lan? Gitti gitti gitti. Çok şükür çok şükür. Ben yine tırstım birader. Şimdi bu bebeği aldım. Geri bıraktım. Hemen buraya mı geliyor? Bu bebeği alınca ne olacak? Ne olacak yani kardeşim? Bu ne lan? G P S takmış lan. Lan G P S mi taktın? Allah Allah. Bu ne? O sopa ne?
Bir de bunun ışığında da uğraşıyorum. Ya hemşerim bir git ya. Ya Allah Allah. Taktık kafaya. Sakat mısın dayı? Çekil bir şuradan. Ah, görüyor musun arkadan? Bak bunu aldık. Shotgun. Allah Allah. Böyle gidelim. Burada ne var? Böyle gittik mi ne olacak? Herhalde burası... Aha, ses yaptık. Çok iyi. Çok iyi, sesi de mükemmel bir şeydi. Burayı da açtık. Ee, hemen buraya gelecek. Değil mi? O kapıdan bir şey. Hocam açtım. Bak ses yaptım. Şimdi bak bu bodrumdan eskiden daha oynadım. Bodrumda araba olmasa. Ben buraya Granny sokarsam ne olur? O ne biçim lan seste? Şimdi ben buraya Granny'yi nasıl sokabilirim? Arkadaşlar şimdi planı iyi izle. Granny'yi buraya kilitleyeceğim. Yani eskiden böyle bir tane bug vardı. Aç şurayı. Saklan abi arabaya. Ama oraya girdiğinde kapıyı kilitlememiz lazım. Yani benim bildiğim böyle. Bakalım. Ses çıkmadı ki ama ya. Lan çıkmıştır, niye yere attık? Ya ille ses mi yapmamız lazım? Yok be, geliyor. Bakayım kimse gelmiyor. Oğlum şurada bir şey yok mu? Şuranın içini açsa. O ne biçim ses de öyle? Ben korkudan oynayamıyorum ki birader. Ben diyorum beni bu kaçmalı oyunları söylemeyin. Yok abi kaç abi. Lan nereye kaçayım? Neyse ya, videomuzun da yavaştan yavaştan sonuna gelelim. Belki bir tane... Oğlum altıma sıçıyorum ya. Bu ne lan? Upuzun. Yani korka korka da oynasam da yapıyoruz yani abi bu sporu. Şimdi buradan ne yapacağız abi biz?
Oyunu anlamaya çalışıyorum. Ananı avradım. Geliyor. Kapı sesini aldım. Ablacığım ne yaptın? Ben çok kötü. Şu gazı alıp arabaya mı doldursak ya? Lan zaten kaçamayacağız ki. Evet, çok da güzel bir ses. Bu ne lan? Upuzun. Allah. Şuraya bir saklanalım ya. Yüzde bin yani buraya gelecek. O ne biçim ses lan? Bir bakalım. Ha, geliyor mu? Geldi. Görmedin değil mi nineciğim? Görmedin. Kaç kaç kamera. Görmedin değil mi? Aa! Aa. Ulan o neydi? Bir de reklam çıktı ya. Arkadaşlar reklam bildi. Videomuzun da arkadaşlar sonuna gelelim. Gerçekten çok korkunç oyun. Yani yüreğim yok. Dayanmıyor. Ama arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu video tabi gelmeyecek. yedi like gelirse bu oyunu korkmayaraktan oynamazsam adım Emir değil. Tamam mı? Ama korkmayarak oynayacağım. Anana. Yine geldi. Abla vallahi benim hiç sorunum yok zaten ya. Zikzak zikzak zikzak. Oha vallahi kurtuldum. Allah ya. Ben sana bug yapacağım bekle. Şu bug'ı da yapıp oyunu bitirmeye çalışacağım. Ya da o bug olmuyor ya. Aynen. Neyse arkadaşlar videomuzun sonu. Beşinci bölüm yapacağım da öyle bitireceğim. Oynamaya çalışacağım abi. Ama o niye orada doğdu arkadaşlar? Ben onu anlamadım. Onun bir sefer de başka yerden doğar. Mesela bir nerede bu? Granny yok lan. Çok iyi vallahi. Aha geldi. Aa! O neydi? O nasıl beni gördü? Bak bir. Arkadaşlar hep reklam çıkıyor kardeşim, bu nedir ya? Yani reklam da olduk kardeşim.
Şimdi arkadaşlar geçelim videomuza. Şimdi orada bir tane şalter vardı. O neydi? Çok merak ettim. Ses kattım. Şurada bir dur. Aha, gördüm doğma noktasını. Yine görmedin değil mi hemşerim? Tamam görme. Şu şalteri indireceğim ya. O şalterde ne var? <laughs> Çık hocam. Oo, o ne lan? Bir şey gördüm. Bu kim? Tövbe bismillah. Ha, büyük Granny geldi. Büyük anneciğim. Ha, bir şey diyor. Heh. Ha, ses kasamıyor. Ha, yine mi gördü ya? Ben kaçayım böyle. Oo oğlum, ekmek çarpsın görmedi. Çık birader bari çık, ne yapacağız ya. Bu kimin eli? Eli gözüktü la karnı. Bu ne? Bak karıya bak, bağdan görüyor ya. Bak yürü git. Bak senin götüne bir tane yapıştırırım ha. Bak bir. Şimdi ben buna zikzak atayım. Kaç ulan kaç, şimdi görecek vallahi. Gitti mi? Gitmemiş. Ha, bu buraya gelemiyor. Zikzak. Hop hop. Gel lan gel vur. Ne oluyor birader? Bug'a girdi. Evet arkadaşlar. Ne oluyor? Ben niye buradayım? Abi benim tam bu buradayım. Yana bakıyorsun Granny. Tam böyle yumruğu koy. Yok, olmadı. Ne bakın kardeş. Bu onu bize gösterdi. Lak diye de vuracak. O beni tokat etti. Game over. Neyse arkadaşlar, gözükmüş yedi like gelirse bir diğer güzelini çekeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.